Hem ibadet edeceğiz. Biri birsiz olmaz. Fakat burada imanın rükünlerini ayırınca diyor biz önce günahlardan uzak mı durmalıyız? Yoksa çok ibadet mi etmeliyiz? Diyor hayır, önce günahlardan uzak duracağız. Çok çirkin bir örnek olacak ama ben çok özür dilerim. Farz edin böyle burada, burada gerçekten logar borusudur. Farz edin burada böyle logar borusu patladı. Bütün bir mahallenin pisliği buraya geliyor. Sizce burada yapılması gereken burada bir an önce gece namazına durmak mıdır? Hepimizin eline cüz alıp Bismillahirrahmanirrahim diye dua okumak mıdır? KURAN okumak mıdır? Yoksa birimiz burada alsa tesbihini La ilahe illallah, la ilahe illallah, la. Biz bunları konuşurken burada logar geliyor hala pislik. Hangisi esas olmalı? Gayet Türkçe mantıkta önce bu pisliği kapat, temiz yerde ibadet et demektir. Aksi halde sen necis olacaksın. Zaten ibadetin temel ikinci esası hadesten ve necasetten taharet, ikisi de gitti. Yani ibadet fasid oldu bir kere. Orada sen ibadetsiz iş yapıyorsun, dolayısıyla fasid oldu. Baştan sona haram işliyorsun. Abdestsiz gittin Kur'an'ı almışsındır, okuyorsun. Abdestsiz farz namazı kılmaya çalışıyorsundur. Necis oldu bir kere, şartlar kaldırıldı. Yani sen bir yerde fasid bir ahlaksızca gıybet ediyorsun, dedikodu ediyorsun, mümini dert etmiyorsun, mümine gelen zulmü def etmiyorsun, müminin namusu, şerefi, haysiyeti gidiyor, bir şey demiyorsun. Her tarafta haram günah gelmiş. Ama sen diyorsun ya akşam sohbetimiz vardı maşallah çok güzeldi. Ya mübarek, sen haramın günahın içine bulanmışsın. Bir kere bu haram günahın içine çık. Üstadın buradaki tanımı itibariyle oradan çık, akşam derse gitmesen de bir şey olmaz demek olur. Veya akşam derse gidiyorsan o ders seni o çirkin fiilden uzaklaştırması lazım.